Hemen hemen herkesin elinde bir cep telefonu var efendim. Bazılarında iki, hadi sıra dışı durumlar olsun 3. Ama elektronik teknisyenliği yapan Ekrem Karagüdekoğlu'nun tam 2779 adet cep telefonu var. Evinin iki odasını telefonlarına ayıran teknisyenin Guinness Rekorlar kitabına girmek için yaptığı başvuru da onaylandı.
Renk renk, model model telefonlar, kimi 2000'li yıllara ait, kimi daha eskilere.
İş insanlarından Koç ailesine ait bir telefon. Ali Koç 25 yaşındaydı. Gerisini siz tahmin edin.
150 farklı modelden 2779 telefonu bir arada bulunduran koleksiyonun sahibi Ekrem Karagüdekoğlu adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırmak istedi ve yaptığı başvuru çok geçmeden onaylandı.
Guinness'e başvurumuzda 2779 olarak kayda geçti. Bu mesela 1992 senesinde üretilmiş bir telefon. Bunda grafik ekran var, dünya saatleri var. Yani bildiğiniz dünya haritasını piksel piksel görebiliyorsunuz.
Ekrem Karagüdekoğlu 1995 yılında radyo ve televizyon tamiriyle uğraşıyordu. Telefonların piyasaya çıkmasıyla mesleğini teknik servis dükkanı açarak devam etti. Koleksiyon tutkusu da bu değişimle başladı.
2010 senesinden sonra ciddi bir şekilde katlanarak çığ gibi büyüyen bir koleksiyon oldu. Müşterilerimiz yaptırmak istemediği telefonları diyor ki ben artık diyor bunu yaptıracağıma yeni telefon alırım. Parça olarak alır mısın diyor, hurda olarak alır mısın diyor.
Telefonların çoğunu müşterilerinden, birkaçını ise yurt dışındaki arkadaşlarından temin etmiş.
Bulduğum özel telefonlar oluyor. Oradan da buraya gelecek bir arkadaşım varsa diyorum bunu benim için alır mısın? Onlar da rahatlıkla sağ olsunlar getirip katkıda bulunuyorlar. İçlerinde bir tanesi var. Dünyada ikincisi olmayan bir telefon. Finlandiyalı firma dese ki ben sana 500 bin dolar para veriyorum bu telefonu bana ver dese maalesef alamaz.
Hayalini gerçekleştiren Ekrem Karagüdekoğlu'nun bir sonraki hedefi ise
Bundan sonraki hedefim kısmet olursa bir müze. İsminizin yaşaması, devam etmesi önemli ya.